Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Hat yazılarını okuma dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde de yine birbirinden güzel yazılmış ve ayet-i kerimeler, dualar ve e, sözlerden oluşan çalışmaları okuyacağız. Birinci çalışmamız bu. İnnehu şöyle, innehu min Süleymane şöyle, min Süleymane. Burada nun bu şekilde yazılmıştır. Ve innehu yine ve innehu kısmı böyle. Bismillahi Errahman bu şekilde. Er-Rahim'in Erra'sı burada. Him harfi de burada. Yani Er-Rahim de bu şekilde üstte yerleştirilmiştir. İnnehu min Süleymane. Muhakkak ki bu Süleyman'dandır. Yani bu mektup kastediliyor. Ve innehu ve yine o mektup Bismillahirrahmanirrahim Besmele ile başlamaktadır. Bu bir ayet-i kerime. Yani içinde besmele geçen Neml suresi otuzuncu ayet. Ketebe kısmına baktığımızda burada Ketebehu Ömer Vasfi bin üç yüz kırk iki. Hicri tarih. Tabii ki bin üç yüz kırk iki. Şimdi geçiyoruz başka bir çalışma. Bu çalışma da yine bir ayet-i kerime. Ela bilin ki şu kısım ela inne muhakkak ki şu kısım inne evliya Allahi Allah'ın ev, e, sevgili kulları için, yani Evliyaullah dediğimiz işte Allah'ın muhabbetiyle dolmuş insanlar için la havfun korku yoktur aleyhim onlar için ve lahum ve onlar olmayacaktır yahzenune hüzünlenen, yani onlar için korku ve hüzün yoktur. Burada ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve lahum yahzenun bu şekilde yazılmıştır. Ketebe kısmına baktığımızda ketebehü Sami, yani Sami yazdı diyor. Burada tarih üç yüz dokuz olarak atılmış, yani hicri tarihin son üç rakamı yazılmıştır. bin üç yüz dokuz olarak biliyoruz. Sami Efendi e, Celi Sülüs'te estetik noktayı son noktaya koyan hattattır. Dolayısıyla eserleri muhteşemdir. Yani bakıldığında gerçekten çok zarif eserleri vardır.
Şimdi bir sonraki çalışmaya geçiyoruz. Yine Sami Efendi'nin güzel bir eseri. Allahu, Allahu Teala yuaveneküm, sizin yardımcınız olsun, fi küllil umuri, bütün işlerinizde. Yani Allahu Teala bütün işlerinizde yardımcınız olsun anlamında bir çalışma. Yukarıdan aşağı doğru okuduk. Allahu yuaveneküm fi küllil umuri. Bu şekilde. Ketebe kısmına baktığımızda Ketebehü Sami iki yüz seksen dokuz, yani bin iki yüz seksen dokuz Hicri tarih. Şimdi bir başka çalışmaya geçiyoruz. Burada da yine bir ayet-i kerime. Şöyle bütünsel olarak bakıyoruz çalışmaya. Yani bu ayetleri okuyabilmemiz için ezbere bilmemiz gerekiyor. Çünkü ezbere bilmezsek okumamız zor olabilir. Tabii ki eğer Kur'an-ı Kerim'e aşinaysak, yani yüzünden düzenli olarak okuyorsak tahmin edebiliriz ayet olduğunu. Şimdi burada ve'bud ve ibadet et Rabbeke, Rabbine, hatta ta ki ye'tiyeke, sana gelsin ne el yekinu, yakin, yani ölüm. Ölüm sana gelene kadar Allah'a ibadet et, Rabbine ibadet et. Ketebe kısmına bakıyoruz. Ketebehu Muhsinzade Abdullah. bin üç yüz yedi Hicri tarihte bu şekilde. Ve bu da çok zarif, muhteşem bir çalışma. Yine burada mesela ayın harfinin çanaklı olması, yine H harfinin çanaklı olması. Y burada bu şekilde yazılmıştır hatta kısmında. R harfi burada nun gibi yazılmıştır. Yani bunlar e, insanı hataya düşürmemesi gerekiyor. Bu şekilde tasarım estetik olarak yapılmıştır. Şimdi başka bir çalışmaya geçiyoruz. Bu bir hadis-i şerif. Nereden anlıyoruz hadis olduğunu? Şu kısma dikkatli bakarsak bunu gerisinin hadis olduğunu biliriz. Çünkü burada kale aleyhisselam, yani kale aleyhisselam diye geçiyorsa bir yazının başında o hadis-i şeriftir. Yani kale söyledi, orada söyleyen kişi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam, yani Peygamberimiz söyledi. Men, her kim zara, şurası zara, ziyaret ederse kabri, kabrimi vecebet, vacip olur, lehü, onun için şefaati, şefaatim.
Bunun ketebe kısmı yok ama bu Sami Efendi'nin tasihsiz bir yazısıdır. Kaynaklarda bu şekilde biliyoruz bu çalışmayı. E, hadisin anlamı kim kabrimi ziyaret ederse şefaatim ona vacip olur, gerekir yani. Bu şekilde bir çalışma. Şimdi başka bir çalışmaya geçiyoruz. Bu da yine bir ayet-i kerime ve dua olan bir ayet-i kerime. Rabbi, ey Rabbim, la tezerni, bırakma, ferden beni, yani beni bırakma, tek bırakma. Beni yalnız bırakma ve ente ve sen hayrul varisine, varislerin en hayırlısısın. Burada şuradan başladık, yukarıya doğru gittik. Yani Rabbi la tezerni ferden ve ente hayrul varisine. Bu şekilde okumuş olduk. Ketebe kısmına bakıyoruz. Günümüz hattatlardan Ketebehu Müsenna, yani Arap bir hattatın ismi. Burada da bin dört yüz yirmi sekiz Hicri tarih. Bu şekilde bir çalışma. Evet, şimdi bu Sultanahmet'te levhanın orijinal hali orada asılı durmaktadır. İstanbul'da olan arkadaşlar gidip oradan bakıp görebilirler. Bu Mustafa Rakım Efendi'nin çok muhteşem eserlerinden bir tanesidir. Niye çok önemlidir biz hattatlar için? Çünkü mesela şu kesik yerlere dikkat ettiyseniz buralarda kalemi bırakıp tekrar devam ettiği için bütün maharetini sergileyen bir eserdir. O anlamda kalem kuvvetinin ne kadar kuvvetli olduğunu bize aşikar olarak göstermiştir. Burada bir şiir yazılmaktadır. Basmasa, yani basmasa mübarek, mübarek kademin ruhi zemine, yani basmasa mübarek kademin ruhi zemine, yani mübarek ayağın yeryüzüne basmasaydı pak itmez idi, pak etmez idi kimseyi hak ile teyemmüm. Yani burada diyor ki Peygamberimiz için yazılmış bir şiirdir. Mübarek ayağın yeryüzüne basmasaydı kimseyi teyemmüm temiz kılamazdı. Mesela su olmadığı zaman teyemmüm yapıyoruz ve teyemmüm şer'i olarak bizim temizlenmemiz anlamına geliyor. Dolayısıyla teyemmüm yapmak bir noktada abdest almak gibidir. O yüzden böyle peygamber aşkına yazılmış muhteşem bir şiir ve kalem olarak da Mustafa Rakım'ın kaleminden çıkmış muhteşem bir eser. Ketebe kısmına baktığımızda burada Ketebehü Mustafa Rakım bu şekilde imza atılmıştır. Tarih de burada ikinci rakam tam belli olmuyor ama bin iki yüz yirmi bir gibi görebiliyoruz.
Evet, böyle bir çalışma. Şimdi başka bir çalışmaya geçiyoruz. Bu da Mustafa Halim Özyazıcı'nın çok güzel eserlerinden bir tanesi. Bunu şöyle okuyoruz. Eman ya Muhammed aleyhisselam. Yani Peygamberimiz için Peygamberimizden manevi olarak dua talep etmek gibi yazılmış tasavvufi anlamı derin olan bir söz. Burada Ketebehu Halim yazıyor. Burada tarih olarak da üç yüz otuz dört, yani bin üç yüz otuz dört. Şimdi bu eserde kalem hareketlerini görebiliyoruz ve Mustafa Halim Özyazıcı'nın da ne kadar kuvvetli bir kaleme sahip olduğunu buradan da anlamamız mümkündür. Yani açık koyu tonlar kalem hareketinin kuvvetliğini ortaya koymaktadır. Yine mesela buradaki aleyhisselam kısmı o kadar tatlı bir istiğfardır ki gerçekten hani bakınca gözleri mest eder. Şimdi başka bir çalışmaya geçiyoruz. Burada yine bir ayet-i kerime. Ayet olduğunu nereden çözüyoruz? Hemen şuraya bakıyoruz. Burada Kâlallahu Teala yazıyor. Yani Kâle söyledi, Allahu Teala, Allahu Teala buyurdu, söyledi anlamında. Dolayısıyla buranın e, ayet olduğunu anlamış oluyoruz. Okuyalım. Festekim, dosdoğru olur, dosdoğru ol, emirdir bu. Kema ümirte, yani emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Burada D B yazıyor, Davut Bektaş, yani günümüz önemli hattatlarından Davut Hoca'nın bir e, çalışması. bin dört yüz otuz üç Hicri tarih. Evet, şimdi bir başka çalışmaya geçiyoruz. Bu da padişahlardan birinin muhteşem eseri. Bu çalışma birçok hattat tarafından zaman zaman çalışılmıştır. Dolayısıyla yine size bir ipucu vereyim. Şu kısma baktığımız zaman yine bunun bir hadis-i şerif olduğunu anlıyoruz. Kâle Nebiyyü aleyhisselam yazıyor. Yani Nebi aleyhisselam buyurdu. Ne buyurdu? Seyyidul, yani seyyidul kavmi hadimuhum. Seyyidul kavmi, kavmin efendisi, hadimuhum, onların hizmetçisidir. Bununla ilgili zaten bir hikaye var peygamberimizle. Hikaye değil de bir hatıra var peygamberimizle alakalı. Bir gün peygamberimiz sahabesine su ikram ederken yabancı bir elçi veya yabancı bir e, biri geliyor ve orada insanlara soruyor. Diyor ki peygamber nerededir, sizin efendiniz kimdir diye.
Oradaki insanlara söyleyince Peygamberimiz de dönüp ona diyor ki Seyyidul kavmi hadimuhum, yani kavmin hizmet e, seyyidi efendisi onlara hizmet edendir. O sırada Peygamberimizin elinde de su var ve sahabesine ikramda bulunuyor. Böyle bir hatıradan bu şekilde hadis geçmiştir. Aynı zamanda yani bu hadisin anlamı çok önemlidir. Yani bir insan bir topluluk yönetiyorsa onlara hizmetçi olması gerekiyor, efendi olabilmek için. Burada Ketebehü Abdülmecid bin Mahmud Han yazıyor. bin iki yüz yetmiş bir Hicri tarih bu şekilde. Buradaki geçmeler sizi yanıltmasın. Bu sanatla alakalı geçmeler, böyle estetik kurallar. Bu da yine bir ayet-i kerime. Burada İzzet imzasını görüyoruz. Kazasker Mustafa İzzet Efendi de olabilir. Başka bir yine İzzet imzasını kullanan Mustafa İzzet diye geçen hattat vardır. Küllü şeyin, her şey bir kaderin, bir kaderledir. Yani küllü şeyin bir kaderin, her şey bir kader iledir. Bu şekilde çalışılmış bir eser. bin üç yüz on yedi tarihli bir çalışma. Şimdi başka bir çalışma. Bu da yine güzel Peygamberimiz için söylenilmiş e, sözlerden bir tanesi. Muhammedun, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, beşerun, beşerdir. Yani Peygamberimiz bir beşerdir. La kel beşeri, normal insanlar gibi, yani normal bir beşer gibi değil. La olumsuzluk bildirir, kel beşeri. Yani Muhammed bir beşerdir ama normal bir beşer değildir. Bel bilakis hüve, o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kel yakuti, yakut gibidir. Beynel haceri, e, taşlar arasında. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir beşerdir. Normal bir beşer gibi değil. Bilakis o taşların içinde yakut gibidir. Böyle bir çalışma. Evet, bu çalışmayla beraber e, bu videoyu da bu şekilde bitirmiş olduk. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenip paylaşarak başka insanların da istifade etmesini sağlayabilirsiniz. Ayrıca bu seriyi baştan sona kadar düzenli olarak takip ederseniz hat yazılarını okuma konusunda sizler de e, göz aşinalığı kazanmış olursunuz ve bilgileri, teknikleri öğrenmiş olursunuz.
Sabırla izlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Yine video ile ilgili görüşlerinizi, düşüncelerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Başkalarının istifade etmesi için de videoyu paylaşabilirsiniz. Yeni videolardan da haberdar olmak için kanala abone olarak takipte kalabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.